Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet arkadaşlar, birkaç gündür başımın etini yediğiniz ne geldi bugün? Araç hangi araçtı? Şu an hepinizi tahmin ediyorum ne dediğinizi. Evet, söylemeyeyim ama şimdi yanına gidelim isterseniz. Mekamca bizi bekliyor taşıma için. Biliyorsunuz Mekamca'yı kullanıyoruz yine araçlarımızın taşınması için. Mekamca bizi bekliyor. Örümcek de şu an oturuyor. Bir restoranta gelmiştik. Şurada balık restoranı görüyorsunuz. Oraya gelmiştik. Şu an karnını doyurdu. Şimdi artık iş zamanı. Hadi kalk bakalım dostum. Evet, hop diye kalkıyor vallahi. Evet, şimdi Mekamca şurada bir yerde olması lazım. Evet, işte burada. Ve arkasında kim varmış? Kim varmış? Gelin bakalım. Hadi. Evet, işte. Evet arkadaşlar. Dinoco Kral. Evet, Kral Dinoco. Dinoco King yani İngilizce ismiyle. Artık bizlerle. Şuna bakın. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Çok tatlı bir görünümü var. Arkadaki spoilerı falan çok değişik. Gerçekten harika bir görünümü var. Şimdi süper kahramanlarımızın yanına götüreceğiz aracımızı. Orada daha detaylı size göstereceğim. İncelemesini yapacağız. O yüzden şimdi fazla zaman kaybetmeyelim isterseniz. Evet, hemen örümcek bindi. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Dinoco bayağı güzel. Hemen şimdi Mek amcamızı yükleyelim arkadaşlar bunu. Evet, çık bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yüklememizi yapıyoruz. Hop, çok güzel girdik vallahi, mükemmel bir park etti yine. Dinoco'da karşıdaki televizyonumuzda görüntüsü var, görüyorsunuz. Oradan kendisini izlesin. Biz şimdi evet, biraz daha ileriye park edelim. Biraz daha ileriye park edelim. Evet, bu kadar yeterli. İn bakalım. Evet, nereden iniyorsun? Oo, fena. Vallahi sığmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen süper kahramanlarımızın yanına gidelim. Evet, koş bakalım. Yüklememizi yaptık arkadaşlar. Şu anda örümcek de Mekamcı'ya bindiğine göre artık nereye gitme zamanı? Evet, devam ediyoruz. Ufak bir sorun yaşadık ama sıkıntı yok. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Mek amcamıza Dinoco'muzu, Kral Dinoco'muzu yükledik. Hemen şimdi sahilde süper kahramanlarımız bizi bekliyor. Ve tüm araçlarımız orada arkadaşlar. Tüm rakipleri, dostları hepsi orada. Evet, şu anda gelmek üzereyiz zaten. Evet, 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 işte buradalar arkadaşlar. Herkes burada. Şöyle Mek amca dorsenin arka tarafını şeye doğru versin arkadaşlar. Yola doğru. O girişimize doğru. Güzel bir şekilde indirelim aracımızı. Hop, ters oldu. Şimdi geri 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 gel. Mek amca düzgün gel bakalım. Hop, biraz da ileri gitmemiz lazım. Bugün Mek amcanın pek performansı iyi değil arkadaşlar nedense. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. İn bakalım. Evet, direkt lop diye iniyor vallahi çocuklar. Kapağımızı açalım şimdi arkadaşlar. Hemen şeyi çıkaralım. Siz söyleyin ismini, Dinoco'muzu çıkaralım. Evet.
İçeride bizi bekliyor. Koş bakalım. Oo, fena. Yan tarafa kaymış biraz. Şimdi bunu indirelim arkadaşlar. Evet, in bakalım dostum. Güzel bir şekilde indir örümcek. Lütfen bak, zarar verme Dinoco'ya. Gerçekten çok özel bir araç. Evet arkadaşlar, Dinoco artık bizlerle. Gerçekten çok büyük bir istek vardı Dinoco'ya karşı. Şu an tüm süper kahramanlarımız alkışlıyor falan, bir şeyler yapıyor. Gerçekten harika bir araç. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Gerçekten mükemmel gözüküyor Dinoco. Kral Dinoco arkadaşlar. Çok güzel bir araç. Gerçekten bayağı güzel bir araç. İstediğiniz kadar varmış. Bayağı tasarımı falan harika. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir süper kahramanlarımıza bakalım. Evet, Steve burada, Superman burada, Örümcek Çocuk burada, Batman, Demir Adam, Hulk. Herkes burada gerçekten. Ve arkada Francesco, Chick, Sheriff, Büyük Motor, Mater, Jackson, Şimşek ve artık Dinoco. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm araçlarımız gelmek üzere. Bayağı bir yeni araç getirdim sizler için ve daha gelecekler var ve bir yeni bir sürpriz aracımız var. Çok değişik bir şey. Onu söylemeyeceğim maalesef, üzgünüm. Onu söylemeyeceğim. Birkaç gün sonra görürsünüz ne olduğunu. Çok güzel araçlar oldu. Gerçekten bayağı bir zenginleşti araç garajımız. Çok güzel oldu. Evet Hulk dostum, gördün mü Dinoco'yu bakalım? Nasıl, beğendin mi? Örümcek abi ya, bu Dinoco ne kadar güzelmiş ya. Vay be, spoilerına bak. Vallahi çok büyük ha. Masmavi. Rengi de çok güzelmiş gerçekten. Evet dostum Hulk, gerçekten güzel bir araç. Ben bayağı beğendim Dinoco'yu. Bayağı da güzel olmuş. Arkadaşlar siz de çok istemiştiniz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bakalım göreceğiz, like'lardan beğenip beğenmediğinizi anlayacağız. O kadar istediğiniz getirdim. Like'ları da göreceğim vallahi ha. Göreceğiz yani yarın. <laughs> Şaka tabii, şaka şaka. Örümcek Çocuk da alkışlıyor. Örümcek Çocuk test etmek ister misin? Arkadaşlar Örümcek Çocuğa test ettirelim mi biraz? Ne dersiniz? İlk defa onunla başlasın isterseniz. Örümcek Çocuk bak, baban sana böyle bir fırsat veriyor Örümcek. İstersen test edebilirsin. Aa, gerçekten mi Örümcek abi? Vallahi ben çok merak ediyorum bunu test etmeyi. Çok güzel. Dinoco harika. Vallahi mükemmel gözüküyor. Ben çok yani test etmek isteyim ama babam izin verir mi bilmiyorum. Dostum merak etme, baban izin verecek. Şimdi istersen sadece biraz ufak bir turlayabilirsin. Eğer kabul edersen, istersen hemen geç turlamaya başla. Evet arkadaşlar, örümcek çocuklayız şu an. Örümcek çocuk gerçekten çok tatlı, minicik. İsterseniz Dinoco'yu biraz ona kullandıralım, ne dersiniz? Bin bakalım hadi. Evet, şu an Dinoco'ya örümcek çocuk bindi arkadaşlar. Şu an ooo çocuklar, örümcek çocuğun yaptığına bakın. Teker yakıyor. Gerçekten Dinoco da bayağı güzel gözüküyor. Şimdi isterseniz biraz örümcek çocuk test yapsın. Hem size örümcek çocuğu da biraz yakından tanıyın bu arada. Of arkadaşlar, aracımızın hızlanması müthiş. Şunun gidişine bakın. Gerçekten çok hızlı bir araç. Oo arkadaşlar şuna bakın.
Gerçekten bir harika bir araç. Şu an örümcek çocuk mükemmel bir kullanım yapıyor. Of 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 arkadaşlar, çok hızlı gidiyor. Vallahi Kral Dinoco gerçekten kral gibi. Çok iyi gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Vallahi mükemmel bir şey çocuklar. Şunun gidişine bakın. Evet, lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dinoco'yu beğendiyseniz lütfen yazmayı unutmayın. Bir yorum yapmanız yeterli benim için. Evet. Oo, biraz vurduk, biraz vurduk. Dikkat et bakalım örümcek çocuk. Oo, özür dileyim örümcek abi. Gerçekten bilmeden oldu. Birazcık çarptım sadece. Lütfen kusuruma bakma. Tamam dostum, sıkıntı yok. Hadi bakalım biraz daha kullan. Sonra babana vereceğiz. O biraz daha test etmesi lazım. Hadi bakalım. Biraz daha gazla. Dinoco geliyor. Kaçalım bakalım. Evet arkadaşlar, Dinoco. Vallahi ben çok sevdim çocuklar bunu ya. Ne bileyim, bir garibime geldi, bir hoşuma gitti araç. Baya güzel çünkü tipi falan. Evet, şunun kaydırmasına bakın. Of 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 of. Örümcek çocuk. Ne yapıyorsun dostum? Biraz yavaş bak. Babana söylerim seni. Gerçekten sana kızar bak. Tamam tamam örümcek abi, tamam tamam lütfen. Lütfen babama söyleme. Daha hızlı gitmeyeceğim, tamam. Ben buraya park ediyorum. Babamı çağırayım. Babam artık devam etsin. Tamam tamam lütfen. Lütfen söyleme örümcek abi. Hızlı gittiğimi söyleme. Bana çok kızar gerçekten. Arabayı hızlı kullanmamamız lazım. <laughs> Evet çocuklar. Örümcek çocuk biraz korktu. İsterseniz örümcek çocukla testimizi bitirelim. Şimdi örümcekle daha güzel testler yapalım. Gece falan kullanacağız. Gece yine ışıklarımız var. Çok güzel ışıklarımız var aracımızın. Onu falan test edeceğiz. İsterseniz örümcek gelsin ve o teste devam etsin. Evet arkadaşlar, örümcek de burada para çekiyormuş. <laughs> Tesadüf eseri. Şimdi parasını aldı mı bilmiyorum. Parası belki de parası da yok, bilmiyorum. İsterseniz şimdi Dinoco'yu, evet örümcek çocuk buraya bırakmışlar aracı zaten. Şimdi biraz da örümcekle test edelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans gösteriyor. Kaydırmasına falan bakalım şöyle arkadaşlar. Nasıl bakalım, beğenecek misiniz bilmiyorum. Of, dikkat et dostum, çarpıyordun az kalsın. Evet, şu an gerçekten hakkını veriyor Dinoco. Çok iyi ama biraz fazla kayıyor arkadaşlar, onu söylemeliyim. Gerçekten biraz fazla kayıyor aracımız. Ama çok iyi arkadaşlar. Hızlanması falan müthiş aracımızın. Bayağı da çok kayıyor. Bayağı da iyi hızlanıyor ama gördüğünüz gibi çok kayıyor aracımız. Keşke biraz daha az kaysaymış ama görünümü gerçekten harika. Bunun hakkını vermek lazım arkadaşlar. Çok iyi gidiyor aracımız. Ve görünümü muhteşem. Gerçekten muhteşem. Arkadaşlar gece görünümü de gerçekten çok güzel aracımızın. Işıklarımız falan çok güzel. Onlar da özel yaptırdım. Çik'te falan biliyorsunuz böyle çok güzel ışıklarımız vardı. Dinoco'da da aynı ışıklarımızdan var. İsterseniz şurada biraz evet benzinliğimize gidelim. Benzinimiz şu an bakıyorum çok az kalmış arkadaşlar. Hem şu an ufaktan bir test yapıyoruz. Daha sonra daha ayrıntılı testlerini yapacağız. Öncelikle şuradan bir benzinimizi alalım. Hem bu arada bir gece olsun. Aracımızın ışıklarını falan yakacağız. Biraz da gece test edeceğiz. Daha sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gece de oldu baya. Evet, şu anda isterseniz şurada bir göstereyim size ışıklarımızı. Evet arkadaşlar, Dinoco'nun ışıkları nasıl? Bakın her taraf gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şu ışıklara falan bakın. Her taraf vallahi floresan gibi parlıyor. Gerçekten güzel oldu Dinoco'muz. Mükemmel bir araç oldu. Bayağı da ben de sevdim. Bayağı sevimli bir görünüm var. Biraz şimdi gece turlayacağız arkadaşlar. Bugün tanıtım da bu. Yani Dinoco'muzu test ettik hafiften. Biraz size tanıttım çünkü çok bekliyordunuz. Hele birkaç arkadaşımız illa bugün gelecek, illa söz ver abi bugün gelecek dedin, gelecek. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Bakın sizler için bu saatte video çekiyorum. Şu an gece, yani sabah daha doğrusu. Gece 5. Evet, şu an sabaha karşı 5. Normalde çekmeyecektim. Ertesi güne bırakacaktım ama çok aşırı istek yaptığınız için mecburen uyumadım. Şu an bu videoyu çekiyorum. Normalde aslında videomuz vardı. Bir tane çekmiştim ama bunu yayınlayacağım yarın. Yani kalktığınızda bunu göreceksiniz. Vallahi bilmiyorum artık. Like'ları göreceğiz. <laughs> Evet. Şu an devam edelim. Biraz daha kullanalım Dinoco'muzu. Dinoco gerçekten çok güzel. Bayağı güzel oldu. Evet, şu an devam ediyoruz. Oo, biraz kaydıralım. Aman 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 aman. Oo, çocuklar çok fena vurduk yalnız. Dediğim gibi arkadaşlar bakın çok çabuk hızlanıyor. Bayağı hızlı gidiyor araç. Ve çok kaydığı için de biraz kontrolü zor oluyor ama gerçekten tam yarış arabası. Yarışlarda falan gerçekten bayağı bir şimşekle falan da kapıştırırız isterseniz. Bayağı bir kapışmalı yarışlarımız olacak. Şu anda gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyor. Bakın yani gece gidiyoruz ama yine gerçekten çok güzel, çok güvenlikli bir araç arkadaşlar. Biraz çok kayıyor ama iyi gidiyor ve çok sağlam bir araç. Dayanıklı bir araç. Daha sonra bunun testlerini de yapacağız zaten. Bugün yani size aracı bir görün diye. Çünkü çok merak ettiğiniz aracımızı görün diye kısa bir video oldu. Ufak bir test yaptık. Tanıttık. Aracımızı getirdik Mek amca ile beraber. Yine arkadaşlar hangi aracı istiyorsunuz? Yazın bundan sonraki. Onlar da zaten gelecek. Hepsi gelecek ama hangisi daha çok yazılırsa o daha erken gelecek. Onu söyleyeyim. Oo, fena gidiyoruz yalnız. Allah, nereye gidiyoruz? Oo, ama gördünüz değil mi? Bakın Dinoco çok sağlam. Hiçbir şey olmadı aracımıza. Gerçekten çok dayanıklı çıktı. Şu an gece. Kimseler yok sokaklarda. İsterseniz daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geri geri şuraya park edeceğim. Işıkları çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir duralım şuraya arkadaşlar. Evet. Dinoco'muzu da gördünüz. Testini yaptık. İnceledik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomuza yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz da zaten bitti. Şimdi bakalım örümcek sen de bu arada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.